Göğüs deformitem var. Baktım ve ameliyat olmayı tercih ediyorum. Kesinlikle ameliyatsız herhangi bir tedaviyle bu işi devam ettirmek istemiyorum. Tabii ki bu bir tercih, yapılabilir. Ancak şunu bilelim, gerçekten kolay bir tercih değil. Sevgili arkadaşlar, biz cerrahiyi endikasyon varsa, yani gerçekten ihtiyacı varsa hastalara önermekteyiz. Çünkü bir sorunla karşılaştığımız zaman kendi kendimize ya biz bunu yapmak zorunda mıyız şeklinde düşünürüz. Eğer cevap evetse gerçekten ne olursa olsun ameliyat sonrası hem hasta hem doktor hem de ekip bunu son derece mükemmel şekilde tolere edebilmekte ve hastaların başarı ve memnuniyet şansı çok yüksek olmaktadır. Ancak gerek yokken bir cerrahi komplikasyonlara açılan bir durumdur. Bu şuna benziyor, kışın bütün pencereleri açmak gibi. Evet, böyle bir şeye eğer ihtiyaç varsa tabii ki cerrahi yapılmalı. Ancak ihtiyaç yoksa yanından bile geçilmemeli ve uygun bir ekiple cerrahi öncesi tedavi, minimal invaziv dediğimiz vücudumuza en az zarar verecek tedaviden önce başlanmalı. Sonrasında ise eğer gerek görülüyorsa, memnuniyetimiz düşükse, başarı şansı düşükse o zaman cerrahiye yönelmemiz gerekmektedir.